Evet arkadaşlar, bu benim YouTube'daki ilk videom. Genellikle Knight, Valorant ve benzer bazı oyunlarda videolar çekmeye başlayacağım. Ve çekilişle başlayacağım bu arada. Bir ay sonra tam bir çekiliş yapacağım. Cash dağıtacağım. Eğer ki takipçi sayım %250 kişi arasında olursa 2 kişiye 400 cash, 250-500 kişi arasında olursa 400 cash 3 kişiye, 800 cash 1 kişiye vereceğim. 500 ile 1000 kişi arası olursa bu şekilde olacak. 1000 üstü olursa bu şekilde olacak. Belki daha fazla da arttırabilirim sayıları. Yapmanız gereken tek şeyi takip edip bu videonun altına yorum yapmak. Bu videomuzda sadece gem kırdıracağız. Normalde itemlerim vardı. Artı 8'e basarken yaktım. Bayağı battım, hatta bir ay oldu normalde oyunu bırakalı. Şu an tekrardan YouTube videosu çekmek için aslında tekrar yeniden başladım. Yeniden tekrar üstümü dizeceğim. İlk videomda gem kırdırarak başlayacağız. Nelerimiz var gem? Trine'yi şöyle alayım. Evet. 26 tane red gem, 2 tane silver gem vesaire gemlerimiz var. Şöyle başlayalım yavaş yavaş. Bakalım bir şey düşecek mi? Evet. Sikebelt düştü. Para ediyor mu? Oo, 31M. 1.5 GB'lik bu arada item basıyorum. Pardon, 1 GB'lik gem kırdırıyorum şu an. Bakalım. Şimdilik bir sike attı. Impact attı. En fazla benim şansım aslında red gemlerde oluyor. Red gemleri o yüzden en son attım. Totemik. Bir şey vermiyor. Şöyle bir domalalım, belki verir. Bir daha domalalım. Buz verdi. Hiç yoktan iyidir. Yine buz verdi. Demek ki domalınca buz veriyor. Bir daha bir domalalım. Belki iyi bir şeyler verir. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Hiç para etmiyor. Bir şey yok. Yine domalalım ya da başka ne var? Böyle bir selam atalım bakalım, belki bir şey verir.
Boş. Herhalde bu gidişte zarar edeceğiz zaten. Belli. Yine para etmeyen bir şey düştü unique. Evet. Şunları boşaltalım. Şu sike değerli. Şöyle atayım. Bunları da almadı, kırdıracağız zaten. Hadi şunlar dursun. 800'den mi 600'den mi öyle bir şeyden buydan alıyorlar. Boşaltalım şöyle. Evet, 12 tane kaldı bakalım. Bir sadece 30 emlik bir şey çıktı. Gerisi şu an için çöp. Ve hala çöp atmaya devam ediyor. Büyük bir ihtimal Iron Ball, bu da para etmiyor. Bu da etmiyor. Hiçbir şey düşmedi doğru düzgün. 5 tane kaldı. Evet. Bu da fazla para etmiyor. Bir tane kaldı. Hadi onu da kırdıralım. Evet. Yine bir şey düşmedi. 48 emin var. Belki zararı toplarız. Biraz daha bir şeyler alayım. Şunları şöyle atayım şöyle. Hadi bu da burada dursun. Bunlar zaten pek bir şey etmiyor. Şöyle tekrar geleyim. Pazar SC'sinden bakalım. Ne alalım? Bilek alalım hadi. Black gem alalım. Hiç kırdırmadık. Belki bir şey düşer. Black gem de red şeyden daha pahalı. Bir tane black gem varmış. Başka gem diyelim tekrar. Yani green'den pahalı. Blue gem alalım. Red gem biraz daha alayım. Çok abartmayacağım red'i. Yanlış adama tıkladım da şöyle tekrar 10 tane var diyor. 4'ünü alayım. Bir tane bu varmış. Hadi bunu da alalım. 2 tane bundan alayım. Mavi hiç kırdırmadık. 10 tane bundan alayım.
Hadi bir tane bundan alayım. İki tane bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Silver'a yetmiyor zaten paramız. Silver hiç almadık. Aslında silver alabilirdik. Hadi bundan alalım. İki tane mi ediyor? İki tane de bundan alalım. Etmiyor bile. Bir tane alalım. Evet. Kırdırmaya gidelim bakalım ne olacak. Kanalda bu arada sürekli genel olarak Knight videoları paylaşacağım da CZ sonra item kırdırma, çekilişler olacak bu arada sürekli. Takip ederseniz çekilişlerden yararlanabilirsiniz. Bu sattı. Bir şey atmadı. Bir dom alalım yine önünde. Belki bir şey verir ama yok. İnadına vermiyor. Bu da para etmiyor. Bir unique attı ama para etmeyen bir unique attı. Hadi. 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 Bunu kırdıralım arada. Hiçbir şey vermedi o da. Bakalım. Bu sattı bol bol. Evet. Gördüğümüz gibi battık. Evet. Battık kesin olarak. Ne şimdi ne düştü değerli olarak? Bakalım. Bu düştü 30 M ediyor. Bunlar 1 M falan eder yani. Murky ne ediyormuş? Murky 4 ediyor. 30. Yani bildiğiniz battık. Bari bu shell'leri falan bir kırdıralım olmazsa. Artı bir zaten bir işe yaramayacak. Şöyle yapalım.
Bu da para etmez zaten. Stone Splinter de edeceğini zannetmiyorum da bakalım hadi. Ediyor mu? Yine 2 ediyormuş. Buyu var mı? 500. Gördüğünüz gibi o da etmiyor aslında. Hadi Stone'yi verelim. Bu arada bunu da alıyorlarmış 555'ten. Hadi bunu verelim. Diğerlerini kırdıralım. Diğerlerini de Shell'ciye kırdıralım. Belki Shell'den bir şeyler düşer de yüzümüz güler. Shell'ci nerede? Geçtik mi Shell'ciyi? Burada. Evet. Hala bir şey düşmüyor. Zaten pek edeceğine, bir şey düşeceğine inancım yok da basıyoruz bakalım. Şu refinetlerden falan düşerse anca böyle bir 20-30 tane anca öyle para kurtarırız ama hiçbir şey yok. Şöyle az bir şey üstümüzü boşaltalım. Ne var burada? Burada bir şey yok. Bu burada ne var? Başka bir şey. Hadi bunu da atalım. Şu goblinler çöp zaten, hiçbir zaman bir işe yaramıyor. Evet. Biraz da daha kırılacak bir şeyler alalım. Totemikler dursun. Şunu şey atalım. Bunları yasvalı atayım. Birazcık fazla ediyor. Bu da hadi yasvalı atayım. Yer mi yok? Şöyle atalım. Busları da atalım hadi.
Evet. Gerisini zaten kırdıracağım arkadaşlar. Yine bir şey çıkmayacak. Yani kısacası battık. Bu videoda bu kadar. Çekiliş ve daha fazlası için takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.